Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slither nokta io oynayacağız. Slither nokta io nasıl bir oyun? Önce size bir onu da e, söyleyeyim. Slither nokta io şöyle, Slither nokta io e, bir sinek, e, sinek derken İngilizce yok. Neyse, sinek derken <laughs> işte e, sin Evet, şu an oyunumuza geldim. Bu arada ara sıra şöyle dakikayı da kontrol edebilirim. Tamam. Ee, evet, bu arada oyuna girişe bir şey fark ettim. Bak böyle oyuna girerken bak ne oluyor. Giriyor böyle. Bak girerken oyunun Slither yazısı da böyle şekilli şüküllü geliyor. Neyse, change skin diyelim. Ben buraya kendime bir skin yapmıştım. Altta gördüğünüz gibi bu yılda Slither var. Buraya tıklayarak sildin, Slither'inizi yapabiliyorsunuz. Tamam, neyse, buradan nasıl çıkacağız? Sevdiğim çıkalım. Şimdi kapatalım. Ee, buradan oyunda olan yılanları da seçebilirsiniz. Ben şu an şunu seçeyim. Bana güzel geldi. Sevdiğim. Adımı gireyim. Yazdık. Girelim hadi bakalım. Oo, oo, evet başladık. Yön tuşlarıyla kontrol. Mouse'la kontrol ediyoruz. Ya bu kötü iyi. O nasıl bir... <gasps> Bize buradan ekmek çıktı. Gelmeyin. Anne, yok ben nerede bu kadar? İki dakika alınca bu kadar mı büyüdüm? Ben küçük başlamamış mıydım? Hatırlayamadım. Neyse, şuradakileri de alalım. Vay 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 vay. Ay, aldım, nasıl değdim ben ya? Öf. beş yüz dört büyümüşüm. İyi büyümüşüm valla. beş yüz dördü ben nasıl yaptım ya? Yeni beş yüz dördü birikti ve daha yeni yirmi bir oldu. Evet, küçük başlıyoruz da ben ne ara o kadar çok iyi büyümüştüm. Oo! Leaderboard'u, leaderboard var ya yukarıda işte sağ sağ gelin sonra yukarı gelin, orada leaderboard göreceksiniz. yirmi altı bin dokuz yüz benim sayıları öğrenememişim. O nasıl bir sayı? yirmi altı bir kaç o ya? yirmi altı bin dokuz yüz yedi galiba. Anlamadım o. Çok iyi büyümüş. Neyse. Aha, bunları alınca arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum, unuttum. Evet, uzuyormuşuz. İyi uzadık. Ama yüz olduk. dört yüz falan daha lazım bize. Dur, daha dört yüz. Bir, bir şey bir miktar la, onu bana ver. Bana para ver. Bana para ver. Evet, aldık. Şunu da alalım. Al vallahi hepsini ben alacağım. Başkalarına bırakmayacağım. Dönden yedim mi ben onu?
Yok, bir tane kalmış. Bunu da alalım. Evet, geçtim. Rekorumu geçtim. altı yüz kırk oldu. Uy. Oyuna bayağı büyümüşsün. Büyümüş oradaki adam. <laughs> Hey hey vurdum ama mouse'u kontrol etmek çok zor ya. Şunu da alalım. Ya yanda bu ne, solucan mı? O yılan değil ki, o solucan. Yılan ve solucanın birleşimi. Aa, bunu da alalım. Oo, ya nasıl ya? Devam edeyim. sekiz yüz falan yapmıştım herhalde. Neyse. Evet, tamam, devam edelim. üç dakika olmuş. İyi. Special Snowflake'miş adamını. Çok ağır aldı. Bu benim gıdım büyük. Bir tane alınca bile iyi büyümüş. Gel buraya pembe şey. Sana lazım mı? Sana lazım, sen bana lazımsın yani. Hop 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 hop. Joker var burada bir tane. Gel buraya Joker. Yani adı Joker. Nereye gitti bu? Burada. Vurmayalım. Buradan alalım. Aa, bu işte burada. Gel buraya. Evet, aldım. Evet, bunları da alalım. Aa, burada bir kişi, bir yılan daha geçti yanından. Ya ol, olacak işte. yüz on dokuz yapmışım zaten, hemen geçerim bence. Hmm, şunu da alalım. Evet, bunda aha işte işte burada yine bize ekmek çıktı. Aa, bu da var, bu da var, bunu da alalım. Gel buraya, onu ben alacağım. Hepsini sen aldın şimdi. Bak beni kızdırdı, beni kızdırma. Siz oyuna girin oynayın da yani biraz mouse oynatmak çok zor. yüz seksen altı yaptım, kendi şeyimi geçtim galiba. İnşallah geçmişimdir. Güneş mi? Güneş açtı. İyi bari. Tam da dışarı çıkmalık, hava, hava var. Hava var ha. Uy, gidiyordum az kalsın. Bu çok stres, çok stres oldum, dur. Uh, iyi gidiyorum. Hadi bakalım böyle devam edelim. Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş. Tamam, devam edelim. Evet, şimdi bakalım bur burada aldım. He, ben alırım onu. Öyle öyle de yaparlar.
Gel buraya pembe şey. Ben bunu bunu alacağım. Bunu alacağım, hoppa aldım evet. Kaç kaç oldum? dört yüz kırk beş oldum. İyi, daha demin ben beş yüz olmuştum ama. beş yüzde geçeceğim, az kaldı he. Siz gördünüz mü ne, ne kadar olduğumu? En altta bir yerde köşede yazıyor. Mouse'umun oldu. Siz gerçi mouse'umu göremiyorsunuz değil mi? Mouse kapattım hep hep kapat. Kapatınca daha hoş oluyor. En azından ekran kaplamıyor. Hi. Bunda kırmızı vuruyordum. Allah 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 Allah, arada geçelim. Geçtim. Geçtim evet. Tamam, şu an iyi, bir iyi gidiyorum. Bir iyi gidiyorum. <gasps> Allah kayda baka, bak, bakacağız diye. Gelme ne istersen sen sen zaten küçüksün. Az kaldı geçeceğim galiba sanki kendi sanki bir gidiyorum gibi. Sanki bir kendi rekorumu geçiyorum gibi. beş yüz kırk bir, en son beş yüz elli idi galiba. Ee, hadi geçtim. Harbiden geçtim. Kendi rekorumu geçtim. Dur geçtim. Allah'ım geçtim ama birinci olamam. Bu oyunda birinci olmak çok zor. Yani başkaları için kolay olabilir. Videonun başında söylemiştim ara sıra kayıt şeyine bakabilirim diye. Dakikalara bakabilirim diye. Ama arkadan da geliyorlar. Her yerimde solucan var. Yılan var yani. Yılandan soğudum ya <laughs> oyun yüzünde. Gelme ya, gelme ya. <laughs> Ya altı yüz yapmıştım ya. Your final length altı yüz kırk beş kırk yedi. Evet altı yüz kırk yedi ya. Vallahi Allah'ım çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Benim en sevdiğim renk, renk mavidir. Bir mavi alayım. Mavi ile gidelim. Evet, bu da son turumuz olsun. Yine ölürsem kapatacağım. Vallahi kapatacağım. Çok sinir bozdum. Kendi kendimi sinirimi bozdum. Ne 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 ne. Öldük neyse. Bu videomuzun da zaten burada sonuna gelelim. Evet. İyi. O zaman ne diyelim? İzlediğiniz için hepinize çok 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 ama çok ama çok ama çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.